Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün kripto para piyasasını değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce Telegram linkimin adresini artık Twitter'da yazdığımı söyleyebilirim. Hani buna tıklayarak girebilirsiniz. Ve bu sayede sahte hesaplara, sahte Twitter ve Telegram adreslerinde de itibar etmemiş olursunuz. Bunu söyleyeyim. E, bu arada arkadaşlar Twitter'da hani Bitcoin'de güncelleme yapıyorum sıklıkla. En son yedi Temmuz'da yapmışım. Kaç gün önce? iki gün önce. Ama iki gündür fiyat hareket etmiyor. Ve bu sebepten hani yeni tweet atmadım. E, beklentimi koruyorum. Yani otuz bin yedi yüz on otuz bin sekiz yüz bandından fiyatın şurada gördüğünüz tokmak gibi bir tokmak yiyip geri düşmesini bekliyorum. Hani düşüncem devam ediyor. Bir değişiklik yok. Şimdi isterseniz Bitcoin analiz videomuza geçelim. Yani teknik anlamda bir inceleyelim. Şimdi teknik anlamda bakacak olursak bugün birazcık önemli bir gün. Neden derseniz haftalık mum kapanışımız var. Haftalık mum kapanışımızı yapacağız. Haftalık mum kapanışımızın gerisine bir baktığım zaman da şunu görüyorum arkadaşlar. Ya günlük bazda çok fazla akümüle olmuş bir piyasa var. Ne demek akümüle olmuş? Ya yatay gidiyor artık, bunun bir yöne doğru hani sert bir hareket gerçekleştirmesi gerek. Görüyorsunuz fiyat aşağı yukarı aşağı yukarı epey gitmiş. E, bu sebepten hani ya bunun aşağı yönü ya da yukarı yönü sert kırması gerekiyor. <coughs> Pardon. E şimdi R S I'ye baktığımız zaman şimdi R S I bize şunu söylüyor. Bir saniye. R S I bize şunu söylüyor. E, fiyat hani biraz düzeltme yapmış. Yukarı yönde gidebilir aslında. Problem yok. Alım gücü birazcık düştü diyor. Yani alıcıların gücü birazcık düştü diyor R S I bize. Ama ona rağmen hem yukarı hem aşağı yönlü sert bir hareket aslında imkan var diyor. Bunu söyleyebilirim. Sırf R S I'ye bakacaksak. E, ben günlük grafikten ziyade şimdi haftalığa bakınca şunu görüyorum arkadaşlar. E, bir saniye şöyle bir gelelim. Haftalığa bakınca şunu görüyorum arkadaşlar. Bir tane yeşil dojinin ardından kırmızı doji, yani uzun bacaklı doji bırakıyor gibi duruyoruz. Bu da aslında piyasanın kararsız olduğunu bize gösteriyor. Kararsız bir piyasa var. Aslında bu da şuna işaret diyebiliriz. Yani önümüzdeki hafta Bitcoin fiyatının aşağı ya da yukarı yönlü sert bir hareket yapmasının olası olduğunu bizlere gösteriyor diyebiliriz. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Muhtemelen önümüzdeki hafta bu yatay gidişatın bittiğini, artık fiyatın iki yönden bir yöne, yani ya aşağı ya yukarı çok sert bir hareket yaptığını göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi benim beklentim aşağı yönlü gitmesi, ama aşağı yönlü gitmeden arkadaşlar son bir kez böyle yukarı yönlü hani ufak bir tepe yapıp, şimdi günlük grafikte bir gelsin. Evet geldi. dört saatte inelim hatta daha iyi olacak ya da günlük değil. Buradan arkadaşlar tekrardan şöyle yukarı yönlü otuz bin yedi yüz otuz bin sekiz yüz civarında, yani şu banda bir tepki, oradan da tekrardan aşağı yönlü yirmi sekiz bin yüz ellilere kadar sağlıklı bir düzeltme bekliyorum. Oradan tekrardan yukarı yönlü fiyat tepki alıp aşağı yönlü düşecektir diye bir düşüncem var. Bunları göreceğiz. Bu arada hani önümüzdeki takvime de bakarsak çok dolu bir takvim görebiliriz aslında. Ya F E D faiz görüntüleme aracını bir açalım. Görüyorsunuz iki hafta üç gün kaldı. Yani iki hafta üç gün sonra biz Fed'in artık arkadaşlar bir faiz kararını göreceğiz. Ya bundan önce de ekonomik takvim var. Ekonomik takvimi de bir açayım. A B D'de enflasyon rakamları gelecek. Önümüzdeki hafta değil ama yakın bir tarihte. Yani gelecek haftayı açarsak şöyle. Ya da bu haftayı açalım. on yedi Temmuz'a götürdü bu bizi.
Açarsak şöyle bir saniye. Sadece A B D'yi seçelim filtrelerden. Şuradan yok, tümünü temizleye basalım. Bir A B D'yi seçelim. Filtreleye basalım. Bir saniye. Şuradan aşağıdan ayarlamamız gerek. Enflasyon, evet. Uygula diyelim. Bir bakalım arkadaşlar. Ben de çünkü tarihi unuttum şimdi. Ee, evet, üretici fiyat endeksinde arkadaşlar biz on üç Temmuz'da, yani bu perşembe, on iki Temmuz'da da, yani on iki Temmuz çarşamba kaç gün kalmış? üç gün sonra da arkadaşlar biz tüketici fiyat endeksinin açıklanacağını göreceğiz. Şimdi burada benim beklentim şu, bu arada şunu söyleyeyim. Ee, dediğim şekilde hani bu hafta aslında ufak yukarı yönlü bir tepki ardından düşüş bekliyorum. Bunun sebebi şu, bir saniye. Ee, bunun sebebi şu, muhtemelen arkadaşlar biz şu enflasyondan, yani tüketici fiyat endeksi açıklandığı zaman şunu göreceğiz. Tarihte görülmemiş kadar, daha doğrusu şu yakın tarihte görülmemiş kadar bir enflasyonun gerilediğini ama bunun baz etkisi sebebiyle olduğunu, yani geçen senenin bu ayına göre geçen senenin bu ayında enflasyon yüksek olduğu için bu ay aslında düştüğünü göreceğiz diye düşünüyorum. Baz etkisi deniyor buna. Baz etkisinden dolayı tüketici fiyat endeksi düşecek. Çekirdek tüketici fiyat endeksinde yüksek kalmaya devam edeceğini düşünüyorum. Benim düşüncelerim bu yönde. E, bu da muhtemelen Bitcoin ilk başta bir yukarı yönde atacak, sonra aşağı yönde düşmesine sebep olacak. Çünkü merkez bankaları çekirdek enflasyona bakıyor ve çekirdek enflasyonun çok da iyi geleceği kanaatinde değilim. Ha, tüketici fiyat endeksi bence gerçekten iyi gelecek. Yani üç nokta birlerden bahsediyoruz. Amerika için çok iyi bir rakam aslında. Amerika için bile iyi yani. İyi bir enflasyon rakamı. Ama dediğim şekilde burada yüksek bir baz etkisi var. E, bu sebepten hani benim düşüncelerim bu yönde. Ben Bitcoin fiyatının ufak otuz bin yedi yüzlere çıkıp oradan tekrardan lap diye aşağı yönlü düşmesini bekliyorum. E, bunu söyleyeyim. Muhtemelen Amerika'da iki hafta üç gün sonra Fed sert konuşacak. Yani şahin bir açıklama bekliyorum. Bunları da belirteyim. E, Bitcoin hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi sizlerden gelen coinler var. Onları bir inceleyelim isterseniz. E, bu videoda bir saniye. Bu videoda sadece ADADEX diye bir coin istemiş Furkan Bey. Aynısını bu videoda da istediği için yani burayı kapatıyorum. Sadece şuradan bir okuyabilirim. Evet, ADADEX. Şimdi ADADEX'e bakalım. ADADEX coin nedir? Ya arkadaşlar baktığımız zaman açık açık söyleyeyim. Yani dürüst olmak gerekirse çöp gibi duruyor. Yani muhtemelen rug pull attılar burada. O kanaatteyim Furkan Bey, yani kusura bakmayın ama hakikat bu gibi duruyor. Ya bu sebepten hani hiç bakmayacağım bile, güzel bir coin durmuyor. Yani Adanın, Adex, Adanın çakması gibi duruyor. Genellikle bu arada bu coin'i Türkler almış. Hani birazcık inceledim videoya gelmeden önce. Genellikle Türklerin alması da aslında birazcık sorun. Yani global çapta etki yaratamamış demek ki. Sadece Türkiye ağırlıklı ilerlemiş. Bu sebepten hani bunu hiç incelemeyeceğim bile. Ee, Reef. Reef'e bir bakalım. Reef. Şuradan gelelim bir ok gidelim. Ya bunun da bir ara çok haberleri çıktı. Ondan sonra pat diye çaktılar aşağı. Şu anda da kimse takip etmiyor diye biliyorum. Ya genellikle hani Furkan Bey haber odaklı coinleri almışsınız ve coinler iyi bir sürece girmemiş. E, sebebi de şu. Ya coinler dediğim şekilde ana odağı sadece haber olmuş. Ya bu coin sıfır nokta otuzlara kadar spike atmış, yukarı çıkmış. Ben bu coin'de bir gelecek görmüyorum. Ve coin ciddi manada satılmış ve uzun süredir satılıyor. Yani Haftalık bazda baktığım zaman şöyle hiç yukarı yönlü alım tepkisi bile gelmemiş ki çoğu altcoin'in biz aslında ufak da olsa bir yukarı yönlü tepki gösterdiğini gördük. Bu coin hiç yükselmemiş. Bu sebepten bunda da iyi bir gelecek görmüyorum açık açık söylemek gerekirse. Mana ve Sand, Sand demişsiniz. Ya bunlar Metaverse projesi, o yüzden sadece Mana'ya bakmam yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Zaten benzer hareket ederler bunlar. Ya şimdi Metaverse bir balondu arkadaşlar. Bu balon şişti. Çok ciddi şekilde şişti. altı dolara kadar geldi bu. Ondan sonra patladı. Şimdi Metaverse'ün tekrardan canlanması için biz coinlerden insanların ciddi paralar kazandığını görmek zorundayız. Çünkü arkadaşlar insanların biz aslında Metaverse'e şu sebepten girdiğini gördük. Coin'de çok ciddi para kazandılar. Bu parayı yani harcayacak yer aradı bu adamlar. E bu sebepten böyle projelere yatırım yaptılar. Ve bu bir trendti. Trend de bitti. Ben bu gözle bakıyorum. <clears throat> Ya bunun tekrardan altı dolarlara gelmesi bile zor bence. Ha dediğim şekilde beş dolarlara, dört dolarlara yeni boğada gelebilir. Ancak altı dolara zor gözüyle bakıyorum. Ya sent için de benzer bir yorum söyleyebiliriz. Ya bunu incelemiştim zaten. Aşağı doğru iniyorum. Ee, Kartesi diye mi okunuyor bilemedim ama yani ilginç bir coin. İlk defa da duydum. Biz bu coin'i incelemiştik bir iki video önce ama kısa bir değineyim ben yine de buna. Ee, C T S I. Biz bunu incelemiştik zaten iki üç günkü videoda. Yani düşüncelerim aynı. Gelecek görmediğim coinlerden birisi yine çok ciddi şekilde düşmüş. E, alım tepkisi vermemiş. Bu da aslında coin'in alınmadığını, aksine yatırımcıların sattığını, uzun vadeli özellikle proje yapımcılarının da sattığını bize gösteriyor. Gelecek görmüyorum. Algo. Ya bu altyapısını beğendiğim, hatta çalışan profesörünü de çok beğendiğim bir coin'di. İyi bir projeydi. Benim bunda çok yüksek beklentilerim vardı. Yani özellikle boğada ben bunun beş altı dolarlara kadar yükselebileceğini düşünüyordum. Ama şunu görene kadar. Arkadaşlar projenin marketingi berbat. Yani e, beceremiyorlar. Yani projeyi tanıtmayı beceremediler. Projenin altyapısı güzeldi, ekibi süperdi. Ne bileyim her şey iyiydi. Ama arkadaşlar çoğu sektörden geride kaldı. Layer bir projesi izledi. Ama ona rağmen Avax'ın, Sol'ün ya da ne bileyim Ethereum'un yaptığı o ünvanı yapamadı bu. Kazanamadı. Bu sebepten ben bunda bir gelecek görmüyorum. Bunu belirteyim. Hani coin iyi mi coin derseniz iyi bir coin. Ya bu arada tekrardan bir buçuk dolarlara bence gelir. iki dolarlara gelir. Yatırımcısı iyi çünkü. Ama dediğim şekilde coin'i ben iyi bulmuyorum. Ya alıcı da görmemiş aslında bu coin. Yani bir iki dolarlara bile gelemeyebilir. bir dolara gelir diye düşünüyorum ama yeni boğada. Bu coin hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İncelememi istediğiniz coinleri yorumlarda belirtirseniz bir sonraki videomda inceleyebilirim. Ee, ayrıca de arkadaşlar Telegram kanalıma girip, daha doğrusu Twitter'ım ve Telegram'ıma girip hani abone olursanız da çok mutlu olurum. Bunlar beni mutlu eder. Ee, orada zaten aktif olarak sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Tekrardan iyi günler diliyorum.